Yaran Story ile devam ediyoruz. Tavuk dövüşünün olduğu yerdeki adam. Bunun birinci Yaran Story'sini Over Easy. Bu birincisi değil, bu ikincisi. Birincisini tavuk kurtarmamızı söylüyordu. Sığınağa yolluyordu bizi, onu kaydetmeyi atlamışım.
Okay, you did real good finding Ramon, mami.
İkincisiyle devam ediyoruz.
That piece of shit.
Over Easy Yaran Stories'ini şimdi birlikte yapalım.
Okay, mami? Egg time. No broken ones or nothing, okay?
Oraya gitmemizi istiyor. Helikopteri böyle bıraktım. Tam push yapabiliyor muyum? Aa, binebiliyorum. Patlamasın. Bak şimdi nasıl patlıyor. Heh, iyi bari. Kalktık gidiyoruz. Tamam tamam. Kamp alanına girmeyiz bir daha. Ne diyor? Collect Juicy Rooster Egg. Elvis. Yumurta ihtiyacı varmış. Gidelim bulalım yumurtaları. Kesin birileri çıkar karşımıza gene. Biraz çatışırız. Dağın tepesine mi çıkacağız? Arkasına mı gideceğiz? Yoksa orası mı? De herhalde burası ya. 607 numara, evet. Gene mi mağara ya? Adam hep sığınak, mağara, böyle yerlere yolluyor. İlk görevde de sığınağa gidip bir tane horozu almıştık oradan. Ki onu şey kaydımızda da bulabilirsiniz. Rooster kaydımızda, Rooster lokasyonları kaydımızda. Oo oğlum burada ne olmuş? Yanıyor. Yangından yumurta mı kurtaracağız?
Coño, I hear roosters. This must be the place.
Yer burası olması lazım. Yumurtalar.
Destroy rest of eggs.
Fucking cock!
Oğlum bir saldırmayın, durun lan.
These things are fucking loco. I am bye-bye, birdies. Dale, Chicharrón.
Chicharron sen hallet şunu. Bir dakika, buradakileri aldık mı? Yok. Kırmamı mı istiyor?
Chicharrón, get over here.
Tamam, kırmamı istiyor bunlar işte. Birinci kümestekileri hallettik.
Fuck you, rooster! Fuck you! Come mierda! Chicharrón!
Ulan tavukları bile silahla öldürüyorum ha. Burada da vardır büyük olasılık. Ulan vuramadım. Arkada da var. 14 tane bulduk arkadaşlar. Şuradaki de senin yapacağın işe. Bu sağdaki ve soldaki kümeslerde toplamda 14 taneyi bulduk. Burada başka yok. Bir üst kata çıkıyoruz. Solda kümes yok. Sağda şurada kümes var. Onun da içindedir. Diyecektim burada. 18 oldu. Bu arkamda da var.
Gallos de mierda! I am so sick of birds!
Abi horozlarla dövüşmek ne zormuş. Yumurta kırmaya geldik. Horozlar da doğal olarak koruyorlar yavrularını içgüdüsel olarak. İkinci katı da temizlediniz mi 24 tane oluyor.
Fuck you, rooster! Fuck you!
Ulan ne mermi harcadık şunlara be. Şimdi bir üst kata da. Kat kat. Solda var mı? Altta mevcut. Şeyin altında, bunker'ın.
Come mierda!
Bir saniye. Arsenal Loadout 2. Tamam.
Abi tavuk tarafından öldüreceğim ya. Şaka gibiler ya. Başlayacağım yumurtanıza ya. Abi yumurtalar hariç her şey patladı.
Gallos de mierda! I am so sick of birds!
Yumurtalar hariç her şey patladı. Bu yumurta değil mi? Ne oldu? 34 oldu. Var mı? Duruyor mu yumurtalar? Yok. Tamam. Bu arkadaki sığınakta, burada binanın arka tarafında, binanın içinde. Yep, burada da var. 9 tane kaldı. Onlar da herhalde odanın... Abi ölmüyor. Şaka gibi. <laughs> Allah Allah. 5 tane kaldı. O 5 tane, şu mermileri alalım bari ya. 5 tane de aşağıda mı? Atladığım mı var? Bu ikinci katta sol tarafta tekrar bakıyorum. Buranın içine baktık. Şuranın içine baktık. Şu tarafta var mı? Bu tarafa ilerlemedim galiba. Yok. Burada da yok. Şuradan çıkamıyor mu yani? Buradakileri kırdık. Buranın içinde açılmıyor. Gözümüze çarpan binanın altında kalmadılar değil mi? Yok. Ön tarafında, arka bahçede.
Burada da yok. Geriye bir tek şuralar kalıyor ya. Bunun altında var mı? İçeride gözümden kaçan var mı? Yok. Yok. Evde yok. Üst tarafta yok. O zaman alt tarafta gözümden kaçtı. Burada bu sağ sol vardı. Buranın üstü yok. Burada da bir buraya baktık. Bunun etrafına bakmadık. Hızlıca geçtik. Evet. Hızlıca geçtik. Soldakileri unuttuk. Ulan sırf yerdekileri mi vurmuşuz burada? Böylelikle hepsi tamamlandı. Burada yerde ve şeyde fazla vardı. Nereden giriyorsunuz? Yerde var, burada var, burada var, burada var.
Hey, Elvis.
Buradakini atlamışım.
Got your egg here.
Orada var.
Safe and sound.
Şu şeyin içinde var.
Your friend.
Kümesin içinde.
Different story.
İkinci katta
Coño, he was a good guy.
şu kabinin önünde var.
You sound heartbroken.
Burada
What's the deal with this egg, Elvis?
ve burada. Sonra şu merdivenin altında var.
Everybody in Yara's got a side hustle.
Burada.
It's expensive.
Ve şu binanın içinde var. İki tarafında. Bir bu tarafında, bir arka tarafında. İçinde ama. Bu şekilde hepsini temizleyebilirsiniz. Yumurtaları götüreyim şeye. Deliver the egg Elvis. Hemen gidelim. Yaran story'yi de tamamlamış olalım. Objective completed dedi galiba. Yaran story completed desin. Bu saatten sonra bir şey yapmayacağız. Elvis'e gidip aldığımız yumurtaları vereceğiz. Yaran story'ler 1 veya 2 oluyor. Bazen 4 oluyor. Yani o kişinin oluyor. O yüzden şu an burada Elvis'te ikinci görevi yapıyoruz. Biri sığınaktı, biri burada yumurtaları kırmamızı istedi. Belki bir tane daha ister, bilemiyorum. Gittiğimizde öğreneceğiz.
Bizim helikopter pistimiz nerede? Yanlış bir yere indirmeyelim ya. Kızıyorlar sonra. Bura işte, tamam. Al sana helikopter pisti. Çok da güzel indirdim be. Tavuklara pompalıyla gidin. <laughs> Arkadaşlar. Yani. Oradan oraya zıplıyorlar. Adam yok.
Got some cockfighting here.
Demoya mı giriyor? Hah. Sonradan geldi.
Yo, for real? Fuck yes, mommy. Fuck yes. So listen, you did the right thing. We're gonna give our friend a nice funeral. And this egg is gonna go where it needs to go. Those nasty ass birds are still out there. So you know, watch yourself, no? You're the realest, mommy.
Let's go, guerrilla. Show us what you got.
Yaran story completed oldu. Over Easy hikayesinde bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Başka bir yaran story veriyor mu? Vermiyor galiba. Olsa çıkardı haritada. Yok, gitmiş. Burada olurdu yaran story olarak. Bu yaran story'yi de bu şekilde tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Başka bir hikayede görüşmek üzere. Hoşçakalın.